Arkadaşlar selamlar, hayırlı günler, hayırlı işler. Bereketli sezonlar dilerim. Şu an çalıştığımız arazi engebeli dağlık arazi, bahçe arası çalışıyoruz. Bazı arkadaşlar belki diyebilir ya sen yılların içerisi, tecrübelisi, çevren var, nereden buldun? Ama bazen böyle yerler denk geliyor. Köylü arkadaşlarla, çiftçi arkadaşlarla görüştüğümüzde artık ekmeyeceğiz diyor, bırakacağız diyorlar. İşin siyasi boyutu, yönetimsel boyutu farklı. Ona e, farklı konularda gireriz. Fakat inadına ekeceğiz arkadaşlar. Devlet desteklemese de ekeceğiz. Yurt dışından milyon tonlarca buğday gelse de ekeceğiz. Ne olursa olsun ekeceğiz. Niçin? Çocuklarımız, torunlarımızın geleceği için ekeceğiz. Ülkemizin yerli ve milli tohumlarını ekeceğiz. İlaçsız, gübresiz tohumları bulup onları ekeceğiz. Ekeceğiz. Çünkü ekmezsek biz kendi fırınımıza yaptığımız ekmeği yerken bakkaldan, fırından hazır ekmek almaya başladık. Hazır un almaya başladık. Doğal buğdayımız, doğal unumuz, doğal bulgurumuz varken yapay kimyasallarla dolu unlar, bulgurlar, buğdaylar, ekmekler almaya başladık. Genetik yapımız bozuluyor, sağlık yapımız bozuluyor, hastaneler tıklım tıklım doluyor. Kanser vakaları artıyor. Eğer biz geleceğimizi, çocuklarımızı düşünüyorsak, gelecek nesillerin sağlıklı olmasını, evlatlarımızın, torunlarımızın sağlıklı yaşamasını istiyorsak toprağımıza sahip çıkacağız, ekeceğiz. Ekmeye, yetiştirmeye devam edeceğiz. Evet, bu yıl verimler çok düşük. Masrafını kurtarmayabilir, zarar ettirebilir. Ama her yıl böyle olacak değil. Sıfıra sıfır bile çıksak kendi unumuz, bulgurumuz, yiyeceğimiz olacak şekilde ekmeye devam edeceğiz. Onun için ne olursa olsun kendimiz için olmasa da çocuklarımız, torunlarımızın geleceği için ekmeği bırakmayalım, tarlalarımızı bırakmayalım. Yoksa bu tarlalara biz sahip çıkmazsak başka sahip çıkar. Unumuza, bulgurumuza biz sahip çıkmazsak, ekmeğimize biz sahip çıkmazsak başka sahip çıkar. Hazır hazır beklerler. Merak etmeyin, bekliyorlar da yani. Onun için hiçbir tarlamızı boş bırakmayalım. Ekelim, yetiştirelim. Gelecek nesillerimize doğal, taze, yerli ve milli un, bulgur, ekmek bırakalım. Selamlar, hayırlı günler, hayırlı işler.